Aslında her şey kendi kendime düşünürken başladı. Ben neden tarımla ilgilenmiyorum ki? Hem yeterince deneyimim de var. O kadar pamukta fasulye yetiştirdim. Bence yapabilirim. Hem oynadığım oyunlarda, Stardew veya Minecraft'ta hiçbir dostum açlıktan ölmedi. O zaman neden olmasın diyerek böylece köye doğru yola çıktım. Evim olmasa bile bir, iki ağaç keserek kendime ev yapabilirdim. Yani YouTube'da anlatıldığı kadarıyla her şey yapılabiliyor. O halde ben de yapabilirim diyerek yola çıktım. Aslında köylüler oldukça iyiydi. Bazı şeyler hariç. Bu köyde bir vampir vardı. <laughs> Ve benden kaçabileceğini sanıyor. <laughs> Çok bekler. Ben de böylece olası şüphelileri incelemeye başladım. Sarımsak sevmeyen köyde üç kişi vardı. Ve bunlar <laughs> hepsini tek tek sorguya çekemeyeceğim için onlara bir tuzak kurmalıydım. Domates, biber, patlıcan, düdüt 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 ve limon.